Hoş geldiniz gönül dostları. Ben Murat Muratoğlu. Gönül ne faiz ister ne döviz. Gönül anlatmak ister doğruyu. Birazdan hepiniz göreceksiniz karanlığa açılan koridoru. Değerli Hazirun. Bugün burada toplanmamızın sebebi tam 2 yıl önce hayata geçirilen Türk tipi başkanlık sistemi. Gerçi ne öyle Türk tipi turşu gibi? Türk tipi turşunun özelliği bol tuzlu olmasıdır. Aslında çok mantıklı. Bu sistemde bize tuzluya patladı. Öyle veya böyle o günden beri gezegenimiz güneşin yörüngesinde 49 milyon kilometrelik iki turunu tamamladı. Başkanlık sistemi iki koca yılı devirdi bunun anlamı. Süre olarak mı geçti, bizim üzerimizden mi geçti? Tam olarak bilemedim şimdi. Sevmiyoruz diye kutlamayacak halimiz yok tabii ki. Hop kutlayalım o zaman. Pastamız burada. Mumlarımızı da diktik mi? 2 yıl demiştik değil mi? Yanar dönerleri de unutmadık mı? Alev alma zamanı. Yansın dönsün ortalık. Keşke doğmasaydın başkanlık. Sadece mum yeterli olur mu? Sonrasında sevgili seyircilerime ikram edeceğim tabii ki. Gördüğünüz gibi çok ciddi bir prodüksiyon var. Bugün ayın 24'ü. Niye başımıza bela oldun? Sistemlerin en kötüsü. Nitekim sonrasında ülke gün yüzü görmedi. Adalette, demokraside, siyasette, diplomaside ve ekonomide her alanda daha kötüye gitti. Hani referandumda evet çıkınca zengin oluyorduk ya, maalesef o iş de olmadı. Başkanlık sistemi hız demekti. Hız felaket getirdi. Ülke ekonomisi duramayıp duvara bindirdi. Dinleyelim.
İman öyle bir şeydir ki tekeden bile süt çıkartır, süt.
Demişti. İşimizi Allah'a havale etmişti. Hadi biz alıştık da zavallı teke hala ıkınıyor. Süt çıkarma derdinde kendisi. Getirdiğimiz sistemi gören yabancılar pılını pırtını toplayıp kaçtılar. Yerliler de parasını yurt dışına kaçırdılar. Hatırlarsınız bundan 2 ay kadar önce Afrika ve Orta Doğu'yu kasıp kavuran bir çekirge sürüsü vardı. Çekirgeler her şeyi yedi ve sınırımıza dayandı. Hayvanların 6. hissi kuvvetlidir derler. Onlar bile ülkeye girmeyip sınırdan geri döndüler. Öyle veya böyle başkanlık sisteminin ilk 2 yılını gördük. Anket yaptılar, ülkece memnun kalmadık. Marketten bir şey satın alırken bile garanti veriyorlar. Memnun değilseniz iadenizi kabul ederiz diyorlar. Atı alan Üsküdar'ı geçmediyse tüketici hakem heyetine başvuramaz mıyız acaba memnun değiliz diye? Buyurun size 3. yılına girerken olmayacak duaya amin diyen Türkiye.
Biz ekonomisi sallantıda bir ülkeyiz. Sıfatımız kırılgan. Ciddi anlamda dış borcumuz var. Tasarruflarımız ülkede yaşayanların refaha ulaşması için yeterli değil. Cazip olmalıyız ki yabancı yatırımcı gelsin, parasını getirsin, iş kursun, yatırım yapsın ki bize yarasın. Oysa uzun yıllardır Türkiye'de varlığını sürdüren şirketler fırsat bulduklarında Türkiye'den ayrılmak istediklerini açık açık söylüyorlar birer birer. Bankacılık sisteminden şimdilik bir yabancı banka ayrıldı ki Yapı Kredi Bankası'nın büyük ortağıydı. İtalyan UniCredit. HSBC de bizzat ayrılacağını dile getirdi çeşitli platformlarda. Bir süredir ING'nin ayrılacağı konuşuluyorsa da henüz teyit aşamasında. Resmi bir açıklama yok ortada. Ve bu gruba kulislerde bir yabancı banka daha eklendi. Onun adını dile getirmek olmaz şimdi. Neden ayrılmak istiyor bu bankalar? Bakın benim bir manavım var. Yanıma çok zengin biri sınırsız kaynakla sırf bana kıl olduğu için yeni bir manav açıyor. Zararı göze alıyor ve ben ne satarsam o yarı fiyatını veriyor. Şimdi anladınız mı yabancı bankalar ülkeyi neden terk ediyor? Aynı hesaba geliyor. Kamu bankaları verdikleri her 100 lira kredi için en az 4-5 lira zarar ediyorlar. Siz bunu yüzlerce milyarlık krediyle çarpın. Ha işte vergilerimizle ödeyeceğimiz fatura o kadar. Bir yandan zararına satanlar var, diğer yandan babasının hayrına gelmemiş kar etmeye çalışanlar. Portföy yatırımlarını da satmaya başladı yabancılar. Yılbaşından beri hisse senedi stokları %32 azalarak 22.2 milyar dolara geriledi. Türkiye uzun yıllardır bu kadar düşüşünü görmedi. Tahvil ve bono gibi borçlanma senetlerinde portföyler tam %46 düşüşle 8,5 milyar dolara indi. Risksiz yatırım aracı diye baktıkları banka mevduatları %7,5 azalarak 32 milyar dolara geriledi. Bütün bunlar bize ne anlatıyor ona bakmak lazım. İktidarın en büyük hatası kendi yalanına inanmak. Herkesin saf, kendisinin ise kurnaz olduğunu sanmak. Yabancılar neden zararı kabul eder, bavulunu toplayıp gider? Türkiye gibi dinamik bir pazarı kim kaybetmek ister? Söz konusu olan dünya devi şirketler. Öyle Türkiye'ye küçük ve orta büyüklükte yatırım yapmış, temsilcilik açmış şirketlerden hiç bahsetmiyorum. Zaten onlardan haberimiz bile olmuyor. Işığı kapatıyorlar, kapıyı çekiyorlar, gidiyorlar. Daha geçen hafta İsveçli Telia karar alındığı anda 1.2 milyar dolar piyasa değerine sahip Turkcell hissesini 530 milyon dolara, yarısından bile az fiyata satıp topukladı Türkiye'den. Durum o kadar kötü mü hakikaten? İngilizce tabiriyle buna fire sale deniyor. Türkçe meali ise gitsem gidemem, kalsam kalamam, satsam satamam, şaştım bu işe. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ben ateşte satışı. Çukurova Holding'in Turkcell hisselerini teminat gösterdiği Ziraat Bankası'na olan 1.6 milyar dolarlık borcu direkt Türkiye Varlık Fonu'na devredildi. Varlık Fonu bu hisseleri pahalıya, Telia'nınkileri ucuza aldı. Türkiye'nin aldığına borsada paçal yapmak derler. Ancak burada ucuza alanlar aslında Türkiye değil, Ruslar.
Diğer taraftan Türkiye'ye güvenerek yatırım yapan bir şirketi ülke dışına çıkmaya zorluyorsun. İkincisi bir başka şirkete avantaj sağlıyorsun. Bir de üzerine üstlük bu borcu ödeyebilmek için sonbaharda varlık fonu adına 2 milyar dolarlık euro bond borçlanmasına çıkacağını söylüyorsun. Bakalım o borçlanmanın faizi ne olacak? Ekonomi kötü diye yabancılar gidiyor diyenler çıkabilir aramızda. Ama sadece o değil. Bu şirketler Türkiye'de birçok kez kriz, birçok kez bunalım gördüler. Bu krizlerde yerlerinden kıpırdamadıkları gibi zaman geldi yatırımlarını dahi arttırdılar. O zaman bu seferki finansal göçün asıl sebebi ne? Sorun hukuk sisteminin çökmesi. Keyfe keder yönetilen hukuk sisteminin çalışmadığı bir ülkede neye yatırım yapıp hakkını nasıl koruyacaksın? Baro başkanlarını ülkenin başkentine sokmadan önce bir araba dayak atacaksın, sonra dükkan açıp dünyada yatırım için turlayacaksın. Efendim kimse gelmez böyle. Defalarca kanunların değiştiği, geceleri genelgelerin yayınlandığı bir ülkeye nasıl adapte olacaksın? Para vermeden selam alamadığın yerde nasıl iş yapacaksın? Zaten ihaleleri alanlar belli. Aralarından nasıl sıyrılacaksın? Zira Türkiye'yi sevmemek dünyada moda oldu. İmajımız dibe oturdu. Bu aşkın da sonu ne yazık ki hicran ve gözyaşı dolu. Dünyada o kadar çok para basıldı, o kadar çok para var ki illa bize de ucundan damlayacaktır. Kısa vadeli portföy yatırımları belki Türkiye'ye gelebilir. İşte o zaman o bizi kısa bir süre için rahatlatır. Ancak emin olamıyorum, Türkiye'ye yatırım yapmanın riskleri o kadar fazla ki. Öncelikle salgın bitti mi? Finito the end henüz bilinmiyor. Her geçen gün vaka sayısı da artıyor. Bitmek buna mı deniyor? Peki parasını nereye yatıracak? Borsaya girmez. Hazır borsanın adını vermişken biraz değineyim, giren giriyor çünkü Türkiye'de. Borsa endeksi yılbaşından beri bütün kayıplarını sildi. Her şey düzelip eski haline mi geldi? Hisse senedi alarak şirketin ortağı alıyorsunuz. İşte bu bilinci yerleştirmeli. Yılbaşında normal koşullarda iş yapan bir şirketle bugün iş yapan bir şirketin fiyatının arasında iskonto olmaz mı? Nitekim borsalarda olmuyor çünkü para adres arıyor. Para adres sormaz ki vurdun beni en derinden. Nereden? Faizden. Mevduat faizi negatif getirdi. Aynı zamanda kredi faizleri de enflasyon altında. Tasarruf etsen zarardasın, kredi alsan kârdasın. Yani parayı harcayacaksın. Böyle olunca da para konuta, arsaya, araziye, borsaya, dolara, altına, otomobile, hatta dayanıklı tüketime, mobilyaya, buzdolabına, ıvıra kıvıra her yere gidiyor. Arada en çok talep görenlerden biri de borsa oluyor. Millet daha hissenin değerinin ne olduğunu bilmeden gözü kapalı hisse senedi alıyor. Böyle bir durumda borsa artmasını da ne yapsın? Sonra çok canlar yakacağı aşikar. Ama yapacak bir şey yok. Böyle böyle öğrenilecek. Yalnız para girişi durduğu anda yığılma olur kapıda. Partinin sonuna dikkat edin. Trenden son siz inmeyin. İşin aslı Türkiye'de çok sert düşüşler, ani geri çekilişler, şimdilik düşük ihtimaller. Dünya borsaları da patladı gitti. Aynı şekilde dünya ekonomilerin durumu da çok kötü. Şirketlerin durumu daha da kötü.
Varlık fiyatlarında balon had safhada. Eninde sonunda patlayacak. Burada kilit nokta zamanlama. Dünyada ne zaman patlar bu balon? Anketlerde Trump'tan umut kesilir. O zaman piyasalar çöküşe doğru giderler. Ama ne olursa olsun bu yolun sonu ızdırap dolu. Size şöyle bir örnek vereyim. Dünyanın en büyük araç kiralama şirketi Hertz. Adamlar iflas başvurusunda bulundular. Bağıra bağıra iflas ettik dediler. Fiyatı 80 sentten 5,5 dolara kadar yükseldi. Amerikan Merkez Bankası bu batan şirketlerini kurtarmayacağını açıkladı. Önce bana mısın demedi, sonrasında hisse 1 dolar 16 sente kadar geriledi. Düşünün, hala primli. Şirket iflas ettim, borçlarımı ödeyemiyorum diyor. Millet hissesini kapışıyor. Ne yapsın, Hertz'in müdürleri de 500 milyon dolarlık hisse daha satacağını açıklıyor. Bunu gazeteler yazıyor, ekonomi dergileri yazıyor. Resmen oğlum siz salak mısınız lan diyor. Yine de alan alıyor. Bu arkadaşlara para kaybetmek helaldir. Sadece Hertz mi? Buna benzer iflas etmiş şirketlerden 100 milyarlarca hisse satın alındı. Öyle bir piyasadayız. Patlaması kaçınılmaz. Borsayı bir kenara bırakırsak Türkiye hala ekonomik dönüşüm derdinde. Durun size şu dönüşümü anlatayım. İçimde kalmasın. Dönüşüm dedikleri 100 milyarlarca liralık kredi. Bir ülkenin kredi verme limiti tasarrufu veya yurt dışından aldığı borç miktarıyla sınırlıdır. Kamu bankaları verdiği her kuruş krediden zarar yazarken ülkenin kısıtlı kaynakları ve tasarrufları heba olur gider. Mecburen siz de para basma yoluna gidersiniz. Ki Türkiye gitti. Hatta yetmedi, tadını kaçırdı. Tat niye kaçtı? Para piyasadaki mallardan çok daha fazla olursa en yakın örneği ev fiyatları gibi. Bir anda her şeyin fiyatı artar. Ha nasıl bir gecede 700 binlik ev 770 bin liraya satışa konuldu? 7 liralık kalem de 17 lira olur. Ardından hiperenflasyon yola çıkar. Tekrar ediyorum, dış kaynak olmadan bu ülke büyüyemez. Ülke net borç ödeyici konumundayken kamu bankalarıyla verdiğiniz kredi sizi istediğiniz büyüme oranlarına kavuşturamaz. Ha büyümek dert mi? Dert değil ama illa büyüyeceğiz diyorlar. Feda yılı ilan et, bir iki yıl büyüme, tasarruf et. Bu salgını tek dalgayla atlatırsak, hatta bulunduğumuz seviyede bile korursak sonbaharda hendek atlatacağımız deve bekliyor bizi köşede. Bırak salgının ikinci evresini, üçüncü, dördüncü bile gelse bu kadar kredi verdikten sonra ekonomiler kolay kolay kapatılamaz. Ölen ölür, kalan sağlarla devam edilir. İş artık o noktaya geldi. İşte burada tekrar başa dönüyoruz. Sadece algı yöntemiyle sorunları halledebileceğimizi sandığımız için bir şeyi günde 40 kere söylersen olur misali günde 140 kere iyiyiz diyoruz ama hiçbir şeyi değiştiremiyoruz. Tek sıkıntımız var, gerçekler. Özel bankalar mevduat istemiyorlar. Nitekim faiz vermiyorlar. Kamu bankaları paranın adresi olarak görünüyorlar. Özel bankalar topa girmeden, finansal sistem büyümeden, tasarruflar artmadan devlet eliyle büyümez bu ülke. Sahi bu yol nereye çıkıyor? Yaz sonuna kadar önemli bir gelişme olmadığı sürece burası böyle. Ancak burası Türkiye. Bana yarın ne olacağını söyle, sana kahin gözüyle bakayım şöyle. Hani bir nokta vardır. Daha doğrusu çizgi diyelim. Orada freni köklesen bile araba durmaz, uçurumdan yuvarlanır.
O nokta çoktan geçildi. Bunu bilmiyorlar mı? Muhtemelen biliyorlar ama şaşalı bir final yapmak istiyorlar. Nitekim bu son yaptıkları hamlelerle üzerine mum dikiyorlar. Onlara da bir pasta keselim. Diktikleri mumu bizzat üflerim. Diktikleri muma da gelirsek. Geçtiğimiz yıla kadar bütçe başlangıç ödeneklerinin %1'iyle sınırlandırılan hazine borçlanma etkisi 2019'da yapılan kanun değişikliğiyle %3'e çıkartıldı. Mecliste görüşülen kanun teklifinin yasalaşması halinde bu oran %5'e çıkartılacak. Sonra ben onları tek tek üfleyeceğim. Siz 3'ün 5'in hesabını yapma derseniz hazinenin bu kanunla beraber piyasadan 21 milyar 640 milyon lira daha borçlanma imkanına kavuşacağını anlatmadım demektir. İç borç patlamak üzere. Diğer taraftan dış borç da zaten patlamış durumda. Bütçe açığı veriyoruz, cari açık veriyoruz. Harcamalar, ödemeler, yap işlet devretler, batak krediler, yükümlülükler. Çok açık söyleyeyim, ödenemezler. Her ülkenin bir para basma limiti, bir borçlanma limiti vardır. Kimilerinin çok fazla, kimilerinin de bizim gibi azdır. Bu durum ülke ekonomisinin nasıl yönetildiğine ve parasının durumuna bağlıdır. Para basarak zenginlik elde edilseydi her elde her ülke durmadan para basar. Para sınırlı miktarda olduğu için değerlidir. Fazlası fakirliğe giden tek gidiş bilettir. Enflasyon da artar, dolar da coşar. Yok olmaz diyorlarsa çıkıp bana bunun nasıl olmayacağını anlatsınlar. Anlatamazlar, plan ve programları yok. Bu kadar çok paranın etkisiyle yazın suratımıza bir ferahlık vuracak. Yüreğimiz kabaracak. Oysa sorunlar kısa vadeli yapay müdahalelerle çözülmeyecek kadar karmaşık. Sanki bir anlamı varmış gibi Merkez Bankası Perşembe günü faiz kararını açıklayacak. Daha fazla düşürse veya hiç düşürmese ne fark eder? Ortada zararına faizle kredi veren kamu bankaları varken ne anlamı var? İşte özel bankalar bunu yapamıyorlar. Zararına kredi verirlerse batacaklar. Sahi bu rekabete aykırı değil mi? Bankalardan bahsederken şu Halkbank'a girmeden geçemeyeceğim. Amerika'da Türkiye için olumlu bir gelişme oldu. Halkbank davasının savcısı Hakim Bergman görevinden uzaklaştırıldı. Eğer o kalsaydı kallavi bir ceza kaçınılmazdı. Peki bitti mi? Hiç sanmıyorum. Amerika tarafsız hukukuyla övünen bir ülke. Trump'ın eski adamı Bolton amca bir kitap yayınladı. Kitapta Trump'ın Erdoğan'a bizzat kendi adamlarını içeri soktuğunda bu işi halledeceğini söylediği yazıyor. Bunu da herkes artık biliyor. Şimdi eski savcının yerine gelen yeni savcı Halkbank'ı sırf ben tarafsızım diyebilmek için ve hatta Trump'ın adamı olmadığını göstermek adına cezalandıracak. Trump da bu konuşma ifşa olduğu için terse sapacak. Yani illa o ceza bir yolla bize yazılacak. Erken sevindik gibi geliyor bana. Hele Trump'ın seçimi kaybedeceği kesinleşirse önceki savcıdan bile daha sert karar verecek ki yaransın yeni gelen yönetime. Diyeceğim odur ki bu iş daha bitmedi. Kar topluyor sanki.
Fırtına öncesi sessizliğe dönüşmese bari. Salgın bitse bile ekonominin canı çıktı bir kere. Hiç heveslenmeyin. Ülke ekonomisi düzelmez bu yönetimde. Nitekim ilaç veya aşı bulununcaya kadar kimse hadi ben tatile çıkayım, bu gece barda gönlüm havarda takılayım tadında yaşayamayacak bu dünyada. Muhtemelen birçok şirkette dayanamayacak. Maalesef topu atacak. Kimsenin suçu değil bu. Kader oyunu bu. Seçimde oy toplamak için olmayanı vaat edersin. İki yeni parti kuruldu. İkisi de adalet ve demokrasi vaat ediyorlar. Çünkü Türkiye'nin önce onlara ihtiyacı var. Belli ki bu iş artık başkanlık sistemiyle yürümüyor. Ekonomiyi soracak olursanız da bundan daha iyisini beklemeyin. Mevcut kadrolarla hikaye burada bitiyor. Ekonomide düzelme falan yalan. Filmin sonunda merak ediyorsanız spoiler vereyim, tam bir hüsran. Bir videonun sonuna da geldik ama bitirmedim henüz diyeceklerimi. Bu hafta sonu bir Venezuela videosu yayınlayacağım ki aman diyeyim kaçırmayın. Türkiye ile benzerlikler, kanıtlar, deliller, karşılaştırmalar yer alıyor. Hikaye videolar ve resimlerle destekleniyor. Salgın olmasaydı kadroda Megan Fox ve iki Venezuelalı dünya güzeli de olacaktı. Premieri New York'ta, Pekin'de ve Londra'da aynı anda yapılacaktı. Demek nasip olmadı. Siz Instagram'dan Sözcü Muratoğlu adresini takibe başlayın. Fragmanları önceden yakalayın. Geçmiş videoların fragmanlarını da oradan izleyebilirsiniz. Abone olmayı aman ha unutmayın. Katıl butonuna basıp destek verirseniz bir bakmışsınız bir pastada sizin için kesmişiz. Hatta sayı artarsa Megan Fox'u bile getiririz. Bu tişörtlerden de dağıtma fikrim var ama şimdilik görüşmek üzere. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.